Taç Mahal, Hindistan'ın Agra şehrinde Yamuna Nehri'nin kıyısında yer alan dünya mimarlık tarihinin en ikonik yapılarından biridir. Bu eşsiz anıt, Babür İmparatorluğu'nun hükümdarı Şah Cihan tarafından sevgili eşi Mümtaz Mahal'in anısına yaptırılmıştır. bin altı yüz otuz iki bin altı yüz elli üç yılları arasında inşa edilen Taç Mahal, yalnızca bir mozole değil, aynı zamanda derin bir aşkın, insani duyguların ve sanatsal yaratıcılığın bir sembolüdür. Bugün UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu anıt, yılda milyonlarca ziyaretçiyi kendine çekmekte ve insanlık tarihine ışık tutmaya devam etmektedir. Taç Mahal'in hikayesi, Babür İmparatoru Şah Cihan'ın eşine olan sevgisiyle başlar. Gerçekte adı Arjumand Banu Begüm olan Mümtaz Mahal, Şah Cihan'ın en sevdiği eşi ve hayatının ilham kaynağıydı. Mümtaz Mahal, bin altı yüz otuz bir yılında on dördüncü çocuklarının doğumu sırasında hayatını kaybettiğinde Şah Cihan derin bir üzüntüye kapıldı. Bu büyük kayıp Şah Cihan'ın eşi için eşi benzeri olmayan bir anıt yaptırma kararını şekillendirdi. bin altı yüz otuz iki yılında inşasına başlanan Taç Mahal, yaklaşık yirmi yıl süren yoğun bir çalışma sonucunda tamamlanmıştır. Yapımının inşasında İslam, Hint, Fars ve Türk mimari unsurlarının birleşimi olan Babür mimarisi öne çıkmıştır. İmparatorluk baş mimarı Üstad Ahmet Lahuri'nin liderliğinde yaklaşık yirmi bin işçi ve yüzlerce zanaatkar bu muhteşem yapıyı inşa etmiştir.
Taç Mahal, simetrik ve estetik mükemmelliyetin birleşimiyle tasarlanmış bir şaheserdir. Yapının temel unsurları arasında kubbeler, minareler, avlular ve zengin süslemeler bulunmaktadır. Taç Mahal tamamen beyaz mermerden yapılmıştır ve bu mermer ışığın gün boyunca farklı tonlarda yansımasını sağlayarak anıta eşsiz bir parlaklık kazandırır. Taç Mahal'in ana yapısı dört yüzü de aynı simetrik tasarıma sahip olan bir mozoledir. Yapının merkezinde otuz beş metre yüksekliğinde muazzam bir kubbe yer alır. Kubbenin tepesinde yer alan altın kaplama hilal, İslam mimarisinin önemli bir sembolüdür. Kubbenin etrafında dört köşede yükselen minareler hem estetik hem de yapısal denge sağlar. Taç Mahal'in duvarları İslam kaligrafisiyle süslenmiş, Kur'an'dan alınan ayetlerle bezeli mermer plakalarla kaplıdır. Yapının üzerinde yer alan süslemelerde değerli taşlardan yapılan zengin kakma işçilikler dikkat çeker. Lal, yeşim taşı ve firuze gibi taşlarla yapılan bu süslemeler, çiçek motiflerini ve geometrik desenleri muhteşem bir şekilde sergiler. Taç Mahal'in önünde yer alan büyük bahçeler, Pars bahçe düzenlemesinin mükemmel bir örneğidir. Çarbağ adı verilen bu bahçe, dört eşit bölüme ayrılmış ve içinden geçen su kanallarıyla tamamlanmıştır. Su kanalları, cenneti sembolize eden bir tasarım anlayışını yansıtır ve Taç Mahal'in yansımasını sergileyerek görsel bir uyum yaratır. Taç Mahal sadece bir mimari eser değil, aynı zamanda aşkın, bağlılığın ve sonsuzluğun bir sembolüdür. Şah Cihan bu anıtı sevgili eşine duyduğu derin sevgi ve onun anısını ölümsüzleştirme arzusuyla yaptırmıştır. Yapının beyaz mermeri, saflığı ve ruhaniyeti temsil ederken simetrik tasarımı uyumu ve dengeyi ifade eder. Taç Mahal yapıldığı dönemde Babür İmparatorluğu'nun gücünü ve zenginliğini temsil eden bir yapı olarak öne çıkmıştır. Ancak zamanla bu anıt yalnızca Babür Hanedanlığı için değil, tüm insanlık için önemli bir miras haline gelmiştir. İngiliz sömürge dönemi sırasında bakımsız kalan yapı daha sonra restore edilerek eski ihtişamına kavuşturulmuştur.
Taç Mahal bin dokuz yüz seksen üç yılında UNESCO Dünya Mirası listesine alınmıştır ve iki bin yedi yılında Dünyanın yedi Harikası arasında seçilmiştir. Bugün Hindistan'ın en ikonik simgelerinden biri olarak kabul edilmektedir. Taç Mahal, tarihi kadar etrafında şekillenen efsanelerle de dikkat çeker. Bir efsaneye göre Şah Cihan, Taç Mahal'in tam karşısında siyah mermerden yapılacak kendi mozolesini inşa etmeyi planlamıştır. Ancak oğlu Aurangzeb'in tahttan indirip kendini hapsederek bu projeyi engellediği söylenir. Bir başka hikaye ise Şah Cihan'ın Taç Mahal'in inşasında çalışan işçilerin ellerini kestirdiği ve bir daha böylesine güzel bir yapıyı inşa edememelerini sağladığı iddiasıdır. Ancak bu hikaye tarihsel bir gerçeklik taşımamaktadır ve daha çok yapının büyüleyici etkisini arttıran bir efsanedir. Taç Mahal her yıl milyonlarca ziyaretçiyi ağırlayan bir turistik cazibe merkezi olmasının yanı sıra Hindistan'ın ulusal kimliğini temsil eden bir yapıdır. Ancak yapı artan kirlilik ve doğal afetler nedeniyle zaman içinde zarar görmüştür. Hindistan hükümeti UNESCO Taç Mahal'in korunması için çeşitli çalışmalar yürütmektedir. Ayrıca Taç Mahal, uluslararası platformda sevginin ve insan yaratıcılığının bir sembolü olarak kabul edilmekte ve kültürel mirasın korunması gerektiğini hatırlatan bir anıt olarak öne çıkmaktadır. Taç Mahal sadece bir anıt değil, aynı zamanda bir duygunun, bir kültürün ve bir dönemin görkemli bir ifadesidir. Şah Cihan'ın Mümtaz Mahal'e olan sevgisini ölümsüzleştiren bu yapı, aşkın evrensel gücünü ve insan yaratıcılığının sınır tanımayan doğasını simgeler. Bugün Taç Mahal'i ziyaret etmek sadece tarihsel bir yapıyı görmek değil, aynı zamanda aşkın ve bağlılığın ölümsüzlüğüne tanıklık etmektir. Taç Mahal her yönüyle insanlık tarihine dokunan, geçmişten günümüze uzanan bir başyapıttır. Ve bu büyüleyici anıt gelecekte de aşkın en güçlü sembollerinden biri olarak varlığını sürdürecektir.